Petek temizleme karşılaştırma videosuyla karşınızdayız. Bakın arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Taktik Servis kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir önceki videoda çektiğimiz petek temizleme karşılaştırma videosuyla karşınızdayız. Şimdi biz bu petekleri arkadaşlar düz iki hortum yardımıyla temizledik. Ve şu an makinamızı sisteme bağladık. Bakalım bizim peteklerimizi o iki hortum yardımıyla temizlediğimiz, yani düz kara düzen dediğimiz, hani bizim eskiden yaptığımız direkt hortumu sisteme bağlamıştık bir önceki videomuzda. Onun aynısını şimdi çekiyoruz ama burada tek bir fark var. Makineye bağladık. Makine ne kadar sökecek bir de ona bakalım. Hortumla temizlediğimiz petekler eğer makine çıkarttırabilecek mi? Bunu bir deniyoruz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Bir yaklaşalım. Şu içerisine bak, şu an tertemiz gelen su tertemiz geliyor. Ve bir yandan da ben sisteme basınç veriyorum, darbe veriyorum. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım. Bak ne kadar basıncı görün. Bak basıncı görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı üstümüze vurduruyor, o yüzden kapattım ben kapağını. Bayağı bir üstümüze vurdu, o yüzden kapağını kapattım arkadaşlar. Makinenin sesinden de sesim anlaşılmıyor olabilir. Bakın yaklaşalım. Bak görüyorsunuz. Şu an darbeyi bir daha gönderdim. Bakın. Siyahla görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, şimdi peteklerimizden gördüğünüz çıkan kirleri, yani normal iki hortum yardımıyla temizlediğimiz düz sisteme su bastık. Onun temizlediği pisliği çıkardığı pislikten daha fazla pislik çıkardı makinemiz. Yani şöyle diyeyim, normal ücretsiz şekilde yaptığınız için evinizde kendiniz makine olmadan kendi işinizi kendiniz göreceğiniz için iki hortum bence yeterli gelir. Eğer istiyorsanız da 150-200 liraya piyasada yapan arkadaşlarımız var. Çağırıp petek temizliğini makineyle yaptırabilirsiniz. Ha ne olur biraz daha. Siz kendi evinizde 3'te 2'sini temizlersiniz pisliğin. Makine olursa 3'te 1'ini de, yani 3'te 3'ünü komple temizlenmiş olur peteklerimiz. Makine bizim sadece farkımız 3'te 1 öndeyiz yani sizden. Yani 3'te 2'sini zaten iki hortumla şebeke suyuyla temizleyebiliyorsunuz. Ama 3'te 1 daha fazla. Yani makinemiz daha fazla şey yapar. Bakın şu an temizledik zaten makine. Bu şekilde arkadaşlar. Eğer başka video istiyorsanız bize yorum atmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Siz bize abone oldukça, izledikçe biz sizlere videoların devamını sürekli getireceğiz. Videoların devamı için zili açmayı unutmayın. Abone olun, like atın. Biz her zaman sizlere video çekeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.